Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Brawl Stars ikinci bölümü çekiyorum. Evet. Ve dün attığım video, ya dün o galiba artık, her neyse. İyi bir izlenmeye ulaştık ama hiçbiriniz abone olmadınız. Sağlık olsun. Abone ve like ve güzel yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi bakacağız. Ücretsiz yeni şeyler gelmiş diye tahmin ediyorum ve yine dolardan <laughs> dolayı çıkıyor yani. Evet, ücretsiz bir kutu gelmiş. Bakıyoruz efendim. Hadi bakalım. Evet, güzel güzel. Bu arada telefon çok birazcık ağır işleniyor galiba. Neyse. Şunu almak istiyorum ya. Şunu bir alalım ya. Ne olur ne olmaz. Geleceğe yatırım arkadaşlar yani. Ve internetim yavaş işliyor Allah'ım. Her neyse, evet. Şimdiki duellomuza başlayalım arkadaşlar. Duello yapalım ya. Ve bu arada şahsi vlog şeyimi de kanalıma da abone olursanız açıklama kısmında çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Allah Allah. Abi bu ne ya? Dakika bir gol bir ya. Evet. Bu adam bizi iyi bir dövdü yani. Oh, oh, oh my god. Oh my god. Evet, evet, evet. Bu adamı öldürmem lazım. Evet, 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 evet. Oh shit man. Oh my god. Evet. Evet, evet. Evet, evet. Bak bak, adam çok iyi adam çıktı yani. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Gel bakalım buraya. Ah, Allah Allah. Bak vurdum ya işte kardeşim. Evet, kaybettik ya. Kaybettik. Kaybettik. Lan şu kulaklık da düşüyor ya. Her neyse, bir daha giriyorum. Evet, şimdi geçelim. Hadi bakalım ya. Şimdi bakacağız. Evet. Şimdi bakalım. Oh, oh my god. Allah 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 Allah. Oo, çok iyi vurdu dayıoğlu. Çok iyi vurdu. Hadi bakalım. Evet, adamı vurduk. Gençlik yani. Bu kadardı. Her neyse, Brawl Stars en güzel oyun diyebiliriz. Ve pikseller çok hoş ya. Hadi bakalım. Ben böyle atlarım böyle. Hadi bakalım. Oo, dayıoğlu, dayıoğlu. Allah beni vurdu ya. Allah sabır sabır sabır. Sabır ya Rabbim. Şimdi geçelim. Brawl Stars. Yeah. Evet. Bir adamımız gitti.
Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Evet, evet. Adam çok iyi ulti yapıyor ya. Bak kardeşim bak. Görüyorsunuz. Şimdi sen mi gel bakalım be kardeş. Ah Allah Allah Allah. Evet, böyle son canımla alırım. Hastayım ya. Neyse. Evet, adamın şeyleri güzel galiba. Oo bak bunu aldım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hadi bakalım, gel bakalım. Oh my god. Evet. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet. Hayır ya, hayır ya. Evet, evet, evet. Evet. Evet, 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 evet. İşte kazanırım ben kardeşim. Allah, Allah, Allah. Kazandık arkadaşlar. Öcümüzü aldık. Evet. Şimdi güzel. Bakalım neyse. Şimdi bir daha oynayacağım. Ve bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi, haydi gidelim. Gidelim. Evet. Şimdi dayı oğlum, nerede bu adam? Aa, korktum lan, korktum lan. Hadi bakalım, çık dayı oğlu, çık dayı oğlu, hadi. Hadi Mevlana döndü. Evet. İşte aldık. Sonunda. Evet, şimdi gel bakalım. <sighs> Bakacağız. Ulan neredesin? Dur dur dur. Gel bakalım sen dayıoğlu gel. Ah. Of, çok iyi vurdu, çok iyi vurdu, çok iyi vurdu. Ah. Evet, sonunda bir canla kazandım. Evet. Şimdi gidebiliriz. Evet. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Evet, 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 evet. O kaç, kaç, kaç. Evet, vurdum be. Son canla vurdum ya. Süperim ben kanks. Şimdi böyle bir şey. Şimdi şuradan bir şey bakalım. Hadi bakalım ne gelmiş. Hangisini yükseltsem bilemiyorum.
Ama benim en gözde gördüğüm adam hangisi? Seni yapmak istiyorum. Evet. Evet, her neyse. Şimdi bir tane daha girsem son olarak. Ha, şunlar açılmış. Şimdi bunları da al. Bunları da al. 4500 kupaya ulaştığında açılır demiş. İyi, güzel. Oo, büyük oyun oynayacağız. Gençlik. Şimdi bakalım, hadi bakalım. Şarj kaç? 5. İyi, güzel. Evet. Şimdi oyun random geçiriyor galiba. Ah, çok zor bir oyun. Evet, 6 oldu sonunda. Evet. Kaç kişi? 5 kişiyiz. Şu adamı yeneceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Bu bizden mi ya? Oh my god. Oh, ben de diyorum bu adam bizden mi? Aa, şuna bak. Biz bunu yenecekmişiz. İnanamıyorum. Arkadaşlar ya, bize neden söylemediniz? Şimdi ulan şu kulaklığı da tak. Şimdi vuracağız. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi bakalım. Güzel vurduk sayılır. Evet, evet. Hadi be, son kurşunumuza kadar Çanakkale geçirmez kardeşim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, ulan yanlış yere attık be. Hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Uf, çok iyi vurdu ya. Şimdi bir daha, hadi ya, son 48 kaldı. Evet. 48-47'ye düşmüş canı olan 35 saniye. Vurun lan şunu, vurun lan. Ah, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Vurun lan şunu. Allah sizi alsın lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hadi hadi. 20 can kaldı lan, yazık ya. Yazık kafanıza ya. Ulan sizin yapacağınız işi seveyim ya. Vurun lan. Vur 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 vur. Ya bana ne? Vurmuyorum ya. Öldüremiyorsunuz.
Yenildik, al bakalım. Ne yapalım? Ve son olarak hangisini oynasam, bir şu hesaplaşmada şey yok. Şarjım kaç? 5. Boş ver. Şunu oynayabilirim bak. Evet. Ve bunu da oynayacağım. Ve böyle ve hadi bakalım. Evet. Bakacağız ya. Hadi be toplan hadi be. Evet. Şimdi gidelim dayıoğlu. Bana like atmış. Ben de sana bunu atacağım. Oh, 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 oh. Dayıoğlu, dayıoğlu. Adamlar çok iyi girdi gençler. Oğlum bak adamda ne var ya? Neo mu bir şey mi? Neydi şu karakterin adı? Hadi. Aa beni vurdu ya. Vurdu beni, vurdu beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Şimdi bakacağız. Ah Allah Allah Allah. Lan bunlar çok güçlü lan. Arkadaşlar çok güçlü ya. Hadi aldık orayı ya, hadi ya. Hadi ya. Evet şu mikrofonu şöyle koysam. Allah Allah Allah. Ulan ya. Çok kötü oynuyorum. Evet. Evet evet evet. Gel bakalım. Hadi bakayım. Adam aldı. Allah yazıklar olsun size lan. Oğlum nasıl bir oyun lan bu? Oyunda suç çok da işte bizim takımda suç var. Bana ne kardeşim, ben oynamıyorum ya. Evet. Aa vurdu beni. Hayır. Lanet olsun. Kaybettik gençler. Ne yapalım? Sağlık olsun. Biz de bekleyeceğiz. Evet. Hadi bakalım. Aa biz kazanmışız. Vay be, son dakika. Seni vursam, seni vursam. Hadi bakalım. Lan hadi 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 hadi. Aa bunlar proymuş lan. Allah sizi alsın ya. Hadi bakalım. Sizler hadi hadi hadi. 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 Evet kazandık arkadaşlar. Kazandık. Oha oha inanamıyorum. Bakalım.
Oha, inanamıyorum. Daha bir şey anlattık. Ne oha diyorsa. Oha, inanamıyorum. Oh my god. Neyse. Arkadaşlar bu kadardı. Birazcık soğuk davrandığım için sizlerden çok çok özür dilerim ama ben böyle bir insanım. Ayrıca buraya kadar izleyenler varsa da açıklama kısmında şahsi YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay.